Evet, bugünkü gezimiz Bursa. Bursa'da Irgandı Köprüsü, tarihi Irgandı Köprüsü Evliya Çelebi'nin de bu yazdığı yazı gibi bu köprünün yapılış hikayesi burada. Evet, tarihi Irgandı Çarşılı Köprüsü dünyada ilk köprü, çarşı üzerinde yapılmış. Sağlı sollu dükkanlar olmasından dolayı dünyadaki ilk özelliğini taşıyor. Evet, şöyle tarihi özelliği olduğu için pencereleri, her şeyi yeni yapılmış. Depremde zarar gördüğü için 2005 yılında bir tadilat görmüş. Evet, Irgandılı Köprü 1442 yılında yapılmış bir köprü. Evet, Çarşılı Köprü diğer ismi. Tarihi Irgandı Çarşılı Köprü. Köprü üzerinde çarşılar var. Evet, gelmişken bu meşhur köprüyü de böyle bir çekerek geldik. Evet, gerçekten harika, görülmeye değer müthiş bir köprü. Köprü iki tane yakayı birleştiriyor. Ve sağlı sollu çarşıları var, dükkanları. Evet, bu özelliğiyle beraber de dünyada ilk köprü özelliğini taşıyor. 1442 yılında yapılmış. Dünya üzerinde 4 Arastalı köprüden biri olan Irgandı Köprüsü dünyadaki çarşı köprülerin ilki olma özelliğinde taşımaktadır. 1442'de Irgandılı Pir Ali Hoca Müslüddin tarafından Mimar Abdullah Ağa yapmıştır. 1855 depreminde Yunan işgali sırasında hasarlar almış. 2004 yılında restore edilmiştir. Evet, köprünün de böyle alt, yandan görünüşünü yapalım. Altından ufak bir çay geçiyor. Evet, karayemişleri var hemen yanında. Evet, şöyle köprünün altı bu şekilde görünüyor. Evet, gerçekten harika bir görünümü var. Çarşılı köprü. Üzerinde çarşılar var. Evet, tarihi bir köprü. Evet, Bursa'ya gelmişken bu güzelim köprüyü de, tarihi eseri de gördük. 1442'de yapılmış. Dünyada ilk yapılma özelliği var. Çarşı üzerinde, köprünün üzerinde sağlı sollu çarşılar var. Evet, 2004'te de tadilat görmüş. Yunan işgali ve depremlerde hasar gördüğü için 2004 yılında, 2005 yılında tadilatını görüyor ve Irgandı Köprüsü Murabbahane-i Laklakan Kültür Merkezi diye Yazılan isim. Haydi gidelim arkadaşlar. Evet, böyle bir videomuzu yaptık. YouTuber arkadaşlar YouTube'a atmak için. Umarım YouTube'da izleyenler de bu köprüyü görürler, beğenirler. Irgandılı Köprüsü'nün de otobüs durağı hemen burada. Evet, Bursa'nın gerçekten güzel bir tarihi eserler yeri burası. Aylarca gezmeyle bitmez. Çok tarihi eseri var. Osmanlı'nın ilk başkenti diyebiliriz. Osman Gazi burayı almak için çok uğraştı. Ömrü yetmedi ve oğlu Orhan Gazi aldı. Orhan Gazi alınca da vasiyet üzerine Osman Gazi gömdükleri yine Bilecik Söğüt'teki babası Ertuğrul Gazi'nin yanından çıkartıp buradaki mezarına defnetti ve yanında da kendi türbesini yaptı. Babasıyla yan yana türbeleri. Evet, geçen gelmemizde oraları da gezdik. Görülmeye değer gerçekten güzel yerlerdi. Evet, şu anda Bursa'daki tarihi eserleri elimizden geldiği kadar gezip görüyoruz. Harika tarihi eserlere sahip Bursa. Tarih kokan bir şehir. Osmanlı'nın ilk şehri Uludağ ile bitmiyor. Burası da Kılıç Kalkan Evi. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir kütüphane sokağı. Bursa Kütüphanesi'nin ana merkezi, şöyle bir bina, gerçekten harika. Evet, burası da Kılıç Kalkan Evi'ymiş. Bursa Büyükşehir Belediyesi Kılıç Kalkan Evi, tarihi bir yine binayı güzel canlandırmışlar. Evet, güzel bir figür. Gerçekten harika. Evet. Canlı yayını videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bursa'nın gezilecek, görülecek çok güzel yerleri var. Kütüphaneler Şube Müdürlüğü burası. Evet. Atatürk Bulvarı hemen. Evet, burada videomuzu sonlandırıyoruz. Umarım YouTube'da izleyenler beğenirler. Herkese iyi izlemeler. Hoşça kalın.